Sekmesine geldim. Buradan tekrar danışmanlar diyorum. Burada oyun modlarım var işte. Standart modum var, güç tasarrufum var. Oyun modum var, e-sport modum var. Bu sefer bununla denemek istiyorum. Valorant'ım zaten aşağıda açık. Valorant'a giriyorum. Şu an hemen seri bir şekilde oynayalım bakalım. Rekabete dayalı ölüm kalım savaşı diyelim. Onu yapmadan önce şuradan ayarlarımızdan görüntü diyelim. Sonra grafik kalitemizi en düşük yapıyorum şimdi arkadaşlar. En düşükte oynayacağım. Şunları da kapatayım. Ayarlardan çık dedim. Başlatıyorum.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Evet arkadaşlar, şu an görüldüğü üzere performansım en düşükte. Grafik kalitem bu şekilde. Şöyle sen bir yürü git. Sen de git. Sen nasıl ölmezsin ya? Sen de git.
Ezip geçiyor.
Ah, kötü sıkıştım. Herhalde şuradan bir kişi geliyor.
Anlamıyorlarsa seve seve anlatmayı bilirim.
Tamam. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
Savaş.
Görüldüğü üzere FPS'im şu an 109, 110, 120, 96 civarında sekiyor. Oo. Taramalı almış. Ben de şuradan silahımı alayım. Sen bir git. Sen de yürü git. Hop, sen de git. Şu an görüyorsunuz. Kasma donma hiçbir şekilde yok. Arkadaşlar tekrardan görüntü dedim. Buradan grafik kalitesini orta, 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 orta yapıyorum. Şunu da orta yaptım. Ve netliğimi falan hepsini açıyorum. Şu an orta şekilde. Bakalım nasıl bir performans alacağız. Aynı zamanda ekran videosu da açık. Hafif bir kasma olur, o normal. Ah, geberdik. Hadi köyüne. Yavaşla, kaç tane vuruyorsun? Hırslandım.
Köstebek gömüldü.
Sen de git. <laughs> Yok mu teke? Lan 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 lan. Oğlum çok kötü, kolsuz ya. Vuramadım. Tak takla tek atmayı deneyeceğim. Hop.
Mortu çekti.
Ay. Güzel vurdu. Nereye koşuyorsunuz lan aptallar?
Mortu çekti.
Bir de şöyle farklı bir silah deneyelim. Bir de AWP deneyelim ya. Hop. Evet arkadaşlar, şu anda görüntü dedim. Grafik kalitesi, bunların hepsini yüksek yapıyorum. Hepsini yüksek yaptım. Tekrar bunlarım açık. Bakalım şimdi nasıl bir verim alacağız. Beni görmedi enayi. Oha, nasıl ölmezsin? Abi ya. AWP'de çok kötüyüm. Bir de şunu deneyelim. Şu an öldürdü.
Zavallı.
Görüldüğü üzere yüksek kalitede oynuyorum ve şu an kasmam yok. Her şey normal. Ben onu nasıl vuramam ya? Yüksek kalitede tak takla tek atmayı deneyeceğim. Öldüm. Bakalım. Hop. Kafaya yedi de ilk de ikinci gitmedi ya. Şöyle üçlü atalım o zaman. Aa, güzel vurdu. Tak takla tekimiz yok mu ya?
Patladı.
Tek atmıyormuş gerçi. FPS'imiz şu an 80'lerde arkadaşlar. Mükemmel bir oyun performansı alıyorum şu an.
Sen ne yapıyorsun lan?
Emekli oldu.
Enayi. Şuradan bir ses alıyorum.
Bir öldürme kaldı. Ezip geçiyor.
Oha lan, aklım çıktı. Bir de karakterli oynayalım. Şuradan oyna diyorum tekrardan. Spike'a hücum diyorum ve başlatıyorum. Şu an sıcaklığım 70 derece olmuş. Normal. Gerçekten çok normal arkadaşlar. Çünkü 60, 70, 80 arası olması lazım.
Spike'a hücum.
Şimdi bakalım yüksek kalitede karakterlerimizle oynayalım. Donma kasma olacak mı? Yavaşlama olacak mı? Oyun akıcılığı şu an hala devam ediyor. Şu an 100 FPS, 105 FPS devam ediyor.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini
Dolduruyorum.
Bir düşman.
Bunu atmam lazım. Orayı tutuyorlar.
Sallanacak. Yük yetersiz.
Tertemiz.
<laughs>
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Bravo. Bir de şimdi arkadaşlar bunu görüntü deyip tekrardan ortada oynayalım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Şu an ortada arkadaşlar. 91, 90, 88.
Yük yetersiz.
Sıradaki gelsin.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Bakalım şu eli de alırsak bitirecek.
Ya bu çok kolay ya.
Bayağı kolay hem de, adamlar bayağı kötü.
Zevk alırsın oğlum.
Aynen sarmadı.
Dolduruyorum.
Gelsinler bakalım.
Dolduruyorum. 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 Yük yetersiz. Temizliyorum. Yük yetersiz. Sallanacak.
Bir düşman kaldı.
Bakalım bunu da alırsak bitireceğiz. Helal. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere oyunun bayağı bir akıcı geçti, güzel.
Savunucular kazandı.
Ben bunu beğendim. O zaman bir kapanış yapalım, oyunu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugün Valorant'ın oyun testini yaptım. Aldığım FPS değerlerini ekranın sol üst köşesinde gördünüz arkadaşlar. Sıcaklığımı da görmüş oldunuz bu şekilde. Oyun esnasında hiç donma, kasma vesaire olmadı. Gerçekten akıcı bir oyun şekli oldu. Ekran videosu almama rağmen gerçekten güzel bir performans elde ettim arkadaşlar. Şu anlık beni götürür. Ekstradan bir 8 GB daha RAM atarsam sistem bana mısın demez. Daha da güzel noktalara getirebilirim. Eğer videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Destek amaçlı kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.